Güneş karlı dağlarla, denizler kumsallarla, çiçekler ilkbaharla, ben seninle mutluyum, ben seninle mutluyum ey. Güneş karlı dağlarla, denizler kumsallarla, çiçekler ilkbaharla, ben seninle mutluyum, ben seninle mutluyum. Kimi köşk ve sarayla, kimi servet parayla, kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum, ben seninle mutluyum ey. Kimi köşk ve sarayla, kimi servet parayla, kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum, seninle mutluyum ey. Sana hiç yok diyemem, darılamam, küsemem, başkasını sevemem. Ben seninle mutluyum, ben seninle mutluyum ey. Sana hiç yok diyemem, darılamam, küsemem, başkasını sevemem. <clears throat> Ben seninle mutluyum, ben seninle mutluyum ey. Kimi köşk ve sarayla, kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum, ben seninle mutluyum ey. Kalbimdeki yarayla, ben seninle mutluyum, ben seninle mutluyum ey.